Şimdi israfla alakalı kafamda bazı sorular var. Bu israf meselesine hep gülmüşümdür. Neden olduğunu da dünyanın kendisi olarak görürüm. Yani bu böyle bir dünya zaten dünya kendisi israf etme üzerine eğer israf manasını kullanırsak. Değil mi? Yani her şey devamlı yok oluyor. Yani şimdi diyelim ki Cengiz Han mesela iddia edilen ve anlatılan Cengiz Han'ın kurduğu düzenler, kurduğu düzenekler, imparatorluklar. Nerede abi? Yok ya. Hepsi bum. Yani benim benim şu an anlayamayacağım, bilemeyeceğim, tam olarak vakıf olamayacağım şekilde yok. Hiçbir anlamda yok. Bundan önceki de yok. Ondan sonrakiler de yok. Bakıyorsun hiç. Bunun için mi bunlar oluyor? İsraf israfın dibi. Ha, mesela öğretiler öyle söylemiyor yani. Öğretiler israf ve müsriflik, luxury, luxurious, yani Latince'deki luksus falan. Halıların aşırı kullanımı, bidateslerin falan, arzuların fazla kullanımı, hovardalık, sefaatlar hep öğretilerin nefret ettiği şeyler. Ama baktığında aslında hepsi israfta birleşiyor. Bir neyi israf ediyorsun? İnsanları, kendini, zamanını ya da öğretiler bağlamında öbür dünyayı. Çünkü burası bir sınav alanı falan. O mantıkta da. Şimdi peki o zaman e, dünya böyle yok olmaya programlıysa, her şey bolluk e, içerisinde olmasa da anlamsız bir şekilde yok oluyor ya. Ya ben yok olacağım ya. <laughs> Yani bu kadar çaba falan boş. Yani benim bağlamımda boş değil aslında. Şu anki yaşamım bağlamında bir yere oturtturabiliyorsun bir nedensellikte falan. Ama boş. yüz yıl sonra yokum falan. Benden öncekiler gibi. Benden sonrakiler beni hatırlamayacak. Ya bu çok umurumda değil tabii ki de. <laughs> O zaman niye çabalayayım?
Niye kendimi israf edeyim? Mesela ben böyle bir öğreti düşünüyorum. Çünkü zaten yaptığım şeyler israf oluyor. Dünya beni israf ediyor zaten. Bir de ben diyorum ki dünya içerisinde ben bir şeyleri israf etmeyeyim. Niye yapmayayım? Buna getirebileceğin hiçbir sebep yok. Gelecek nesiller için mi? yüz yıl sonra beni hatırlamayacak olan kişiler için mi? Bana ne? Falan. O zaman ben bu israftan daha çok kendi nedenselliğime doğru gidiyorum. Şimdi diyorum ki benim zaten durumum ortada. Benim israf edebileceğim miktar ortada. Çünkü bu luxury dediğin şeyi zaten sen ulaşamıyorsun ki ya. Herkes ulaşamıyor. Yüzde bir falan belki. E o luxury'nin alt katmanlarındaki ufak luxury'cikler biraz onlara ulaşıyor. E biz ulaşamıyoruz aslında. Ama bin yıl önceki kişinin hayatına göre de ben daha lüks yaşıyorum. <laughs> Bir de öyle bir şey var. Yani her nesil bir önceki nesilden daha lüks yaşıyor falan. O zaman sefalet tanımları değişiyor. İsraf tanımları değişiyor. Yani şu anki israflardan biri karbon emisyonu mesela. Tamam mı? Bu şimdi. Ben bu videoyu çekiyorum. Karbon emisyonuna sebep oluyorum. Fazladan. Bir yere varmayacak konuşmalar sonuç olarak. Bir yere varacak konuşmalar yapınca ne oluyor? Mesela bu da var. Ya da diyelim ki Mars'ta koloni kurmaya çalışıyoruz. Hadi büyük bir örnek gene. Ne olacak? Yani diğer nesiller yaşasın diye mi? Niye böyle bir amaç var ya? Mesela. Yok olacaksın sonuç olarak. Mesela. Yani niye hep bir feda mevzusu var? Bir feda etme durumu var. Yani aslında dolaylı yoldan ya da dolaysız yoldan kendini israf etme durumu var. Ee, engel olamıyorsun. Bir de mesela şeye de engel olamıyorsun. Yaşlanmana. Şimdi yaşlanmama için oksijen almaman lazım. Değil mi? Vücudu yakıyor, eskitiyor, hücreleri eskitiyor, yeniliyor falan. E alma oksijen. Ama almak zorundasın. Aslında şunu söylemeye çalışıyorum. Ee, yani bana göre öğretilerden ziyade israfın kendisini açıklayamayız. Yani şimdi biz hepimiz toplansak şu an, şu andan başlasak, normal yaşasak, itidalli mevzusu işte ortada.
Öyle bile yaşamış olsak gene israf etmiş oluruz ya. Şu an ben çok mütevazı bir yaşamın içerisindeyim mesela. E şu an ben israf ediyorum. İşte karbon emisyonuna sebep oluyorum. Işığı fazladan yakmış oluyorum. Geceleri uyuyamadığım için fazladan ışık yakmış oluyorum. E israfa sebep olmuş oluyorum ya mesela. Ama israf ne? Mesela yani buradaki sorun bu. Yani dünyada mesela israfın manası ne? Hani mesela çocuk doğurmak bir israftır o zaman. Fazla çocuk doğurmak. Bu kadar nüfus bir israf. Benim yaşlanmam. Bu kadar şey yaptıktan sonra ölecek olmam. <laughs> Yani ne yaptıysak gerçi. Hani yok, yok olacak olmam. Ölecek olmam. Bu dünyada artık var olmayacak olmam. İsraftır. Bundan önceki insanların var olmaması gibi. Dönüşüm israfı. Değil mi yani baktığında? Bunların hepsi bir israf o zaman. O zaman israf ne yani mesela? Tam olarak bir tanım yapmak zor aslında. İsrafı en maksimum yapabileceğin tanım kişisel fayda çıkarındır. Yani faydana olacak şekilde uyguladığın şeyler olabilir belki. Yani sana zarar vermeyecek stilde olursa israf etmemiş olursun. Tam tersi olursa israf etmiş olursun. Gibi gibi. Ama soru şu. Bu kadar rekabetin arasında israf etmeme ihtimali var mıdır? Yani zarar görmeme ihtimali var mıdır? Zarar vermeme ihtimali var mıdır? Boşa harcamama ihtimali var mıdır? İsrafın en büyük zarar veren kısmı boşa harcamak. Ama dediğim gibi genel manada düşündüğünde herkes zaten boş oluyor. Boşa harcanmış oluyorsun. Yani mücadele yapıyorsun da şimdi ben bakıyorum hayatıma. <laughs> Yani geldiğim noktalara bakıyorum. Ee, kullanılmayan şeylerle doluyum. <laughs> Yani kullanamadığım bir sürü şeye sahibim. Şimdi o zaman kullanılmayan şeyler de israf mıdır? Evet. <laughs> Lakin hepsi böyle midir? Peki lüks mesela. Lüks dediğimiz, luxury dediğimiz, lüks gözükmek. Ee, ahlakta lüks gözükmek. Ee, karakter olarak lüks gözükmek. Bunları yapabilmek de israf mıdır mesela? Evet, israf barındırır. Yani siz arzularınızı her yerde kullanmamanız lazım. Centilmen olabilmeniz için mesela, centilmen mi diyeyim artık? E, lüks gözükebilmek için. Ahlakınızın lüks, elit falan. E, arzularınızı kullanmayacaksınız ya. <laughs> Yani kullanmadığınız şeyler. E arzu kullanılmıyorsa ölür.
Diyebilir miyiz mesela, çok kullanılmayan arzu ölür mü? Ölür. İsraf olur. Peki kullanılmayan arzu ölür mü? Bu da bir soru mesela. Arzu gerçekten yasakla mı çoğalıyor? Yoksa kullanılmayınca ölüyor mu? Bunlar mesela sorular. Çünkü o psikanalizdeki sorudur o yani. Yasak arzuyu doğurur, arttırır ee, vesaire. Ama öldürür mü mesela? Yasak. Yasağın fazlası arzuyu öldürür mü? Bu bir soru. Evrenselleştirilemeyecek bir soru ama bir soru. Ama nereden çıkarsam çıkayım, bu israf diye bir şey varsa eğer, her konuda israf oluyorsun ya. Her bölgeden israf çıkıyor, fışkırıyor. İsrafı daha çok tabii ki şey olarak e, söylemişler. Alçak gönüllü olmayacak şekilde bir hovardalık. Aşırı boşa harcama falan gibi söyleselerdi. Ya ben orada bir soru işareti geliyorum yani şimdi. Kullanılmayan şeyler, boşa giden şeyler başka anlamlarla da oluyor. Diyorum ki yani ben öleceğim, boşa gideceğim, boş olacağım. İsraf değil mi bu mesela?